Ertan Süzgün YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden ve destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir destek, yorumlar, paylaşımlar, gerçekten çok sağ olun. Bir başka videoyla sizlerle beraber olacağız. Bugünkü videomuz Beşiktaş ağırlıklı değil. Karışık bir video. Çünkü e, gerçekten gündem çok yoğun. Bizler de muhabirler olarak abilerimiz, kardeşlerimiz, üstadlarımız inanılmaz yoğunluk, e, bizim artık tempo başladı. Startı verdik transfer dönemi için. Çok fazla da e, hareketlilik var açıkçası. Dün akşamdan beri yaşananlar sizlerin de malumunuz. Bugün karışık bir video yapacağım arkadaşlar. Galatasaray'ı konuşacağız, Beşiktaş'ı konuşacağız, Fenerbahçe'yi konuşacağız, Trabzonspor'u konuşacağız, Anadolu'dan takımları konuşacağız. Bugün genel bir gündem değerlendirmesiyle sizlerle beraberim. Ee, başlamadan önce videolarımı yine beğenirseniz, yorumlar atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz deyip başlayalım. Öncelikle konumuz Kazımcan Karataş. Şimdi Kazımcan Karataş süreci iki gündür çok hareketli. Dün akşam ben özel haber olarak duyurdum, Galatasaray kadrosuna kattı diye. Daha sonra Eyüpspor haberleri çıktı. Kazımcan sürecini e, detaylarıyla açıklayacağım. Abdülkerim Bardakçı Galatasaray'ın yeni transferlerinden bir tanesi. Emre Mor, Fenerbahçe ilgisi var. Vedat Muriç'le konuştum. Vedat Muriç'ten son dakika transfer açıklaması. Önümde belgelerde açık, telefonumda. Antalyasporlu Fernando'ya Galatasaray ilgisi, Fernando'nun geleceği. Antalyaspor'un forveti Haji Wright'ın durumu. Kaleci İrfan Can, kaleci Gökhan Akkan, Halil Akbunar. Bunlarla ilgili tek tek konuşacağız arkadaşlar. Son bilgiler, son teyitli bilgilerle sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Kazımcan Karataş. Kazımcan Karataş'a Beşiktaş'ın çok ciddi bir ilgisi vardı. Yani Beşiktaş Rıdvan Yılmaz'ı satıp o bölgeye Kazımcan'la takviye yapmak istiyordu. Ama on beş milyon T L'lik resmi teklif arttırılmadığı için Galatasaray'ın devreye girip artık bu işi hızlı bir şekilde biraz da rakamlar konuşuluyor. Yani para konuşuyor bu işlerde. Galatasaray bu işi bitirdi. Daha sonra öğrendik ki aslında Galatasaray'da forma giyecek ama bazı prosedürler, bazı detaylar var. Ne o? Eyüpspor Başkanı iyi bir Galatasaraylı. Murat Başkan, Murat Özkaya. Kazımcan'ın bonservisi için yirmi dört milyon T L'yi Murat Başkan veriyor. Yani görünüşte Eyüpspor'un oyuncusu gibi gözüküyor. Daha sonra iki yıl Galatasaray'a kiralanacak Kazımcan.
Yani Eyüpspor'un malı gibi gözükse de Galatasaray forması giyecek. İki kulüp arasındaki zaten e, Murat Başkan iyi bir Galatasaraylı. Hatta e, seçimler öncesi de kim seçilirse seçilsin destek vereceğini ifade etmişti. Bu bir anlamda Kazımcan'ı Galatasaray'a hediye etmek gibi bir durum. Yani işte ilerleyen dönemlerde Galatasaray'da iyi bir çıkış yakalarsa orada Eyüpspor'la Galatasaray arasında bir pay durumu olur. Avrupa'ya satılırken belki Eyüpspor para kazanabilir. Yani Eyüpspor'un yatırım amaçlı alıp Galatasaray'a hediye ettiği bir transfer gibi gözüküyor. Kazımcan Karataş transferi. Ee, Kazımcan Karataş da yirmi dört milyon T L bonservis arkadaşlar. Yıllıkta altı milyon T L, beş buçuk milyon T L e, maaşı var Kazımcan Karataş'ın. Onu hemen söyleyeyim. Daha sonra son beş gündür Abdülkerim Bardakçı yoğunluğu. Yani inanılmaz bir yoğunluk. E, gitti geldi, başka takımlar devreye girdi. Süreç şöyle işledi. Beşiktaş'ın Abdülkerim ilgisi iki yıldır var. Abdülkerim konusunda ilk istekli takım Beşiktaş'tı. Ama Beşiktaş rakamlarda biraz geride kaldı. Yani otuz milyon T L teklif etti Beşiktaş Abdülkerim için. Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe'nin rakamı iki nokta sekiz artı beş yüz bin euro bonus, yüz bin euro şampiyonluk primi. Daha sonra Fenerbahçe işi bitirdi. Hatta bu transfer gelişmesini ilk ben vermiştim. Yani belki de çok anormal ekstra bir durum gerçekleşti. Tabii ki futbolda bu tarz transferde durumlar olabiliyor. Ee, kulüpler arası anlaşmalar oluyor. Oyuncu anlaşamıyor. Fenerbahçe'nin iki gündür oyuncu ile oyuncunun temsilcisiyle yaptığı görüşmelerde rakamsal anlamlarda iki taraf arasında bir fark var. Fenerbahçe'nin ücreti, beklentisi Abdülkerim tarafının beklentisiyle aynı değil. Çok ciddi bir fark var arada. Daha sonra da Fenerbahçe iki gündür bu işle uğraşmaya çalışıyor. Ama bu iş gerçekleşmiyor. Fenerbahçe'de e, masadan kalkıp artık o pürüzler, sorunlar çözülemiyor. Daha sonra Galatasaray'ın devreye girmesiyle beraber aynı şartlarda iki nokta sekiz işte bonusları var beş yüz bin euro. Galatasaray teklifi yapıyor. Ee, dün akşamdan beri Galatasaray'ın inanılmaz derecede hareketliliği Konyaspor camiası ile beraber Abdülkerim'in yönünü Galatasaray'a doğru çevirdi arkadaşlar. Abdülkerim'le Galatasaray her konuda anlaşma sağladı Konyaspor'la ve oyuncu cephesiyle de Galatasaray anlaşma sağladı. Benim duyduğum on yedi milyon T L yıllık maaşı olacak Abdülkerim'in. Ee, yeni sezonda da hem Kazımcan Karataş hem Abdülkerim Bardakçı Galatasaray forması giyecek. İki transfer de bence mevcut şartlarda işte yerli oyuncu sıkıntısı yaşanıyor kulüplerde. Yani yerli oyuncu bulmak gerçekten zor. Hem Abd hem Kazımcan Karataş Ümit Milli, Abdülkerim Bardakçı A Milli. Galatasaray için bence çok önemli iki hamle.
Bu işlerde biraz mali şartlar, ekonomik dengeler de önemli. Yani parayı veren biraz düdüğü çalıyor. Anadolu takımları oyuncularından maksimum para kazanma arzusunda. Onların teklifini kabul eden takımlar da devreye girince parayı verdiği zaman bu işi bitiriyorlar arkadaşlar. Abdülkerim'e de Kazımcan Karataş'a da hayırlı olsun Galatasaray yeni camiaları. Galatasaray'da gündem yoğun. Bir bilgiyi vereyim. Şimdi Vedat Muriç'le devam edeceğiz. Vedat Muriç Galatasaray'ın düşündüğü, listesinde listesine aldığı isimlerden bir tanesi. Ben dün Vedat Muriç'le telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Çünkü çok fazla yazılıp çiziliyor. Direkt kaynağına sormak istedim. Aynen şu ifadeleri kullandı. Hiç e, çıkarma, ekleme olmadan. Ben ailemle beraber tatil yapıyorum. Tatildeyim. İşte Mallorca'da zor bir süreç yaşadık. Son haftalara doğru ligde kalma mücadelesi çok işte psikolojik anlamda biraz yordu. Daha sonra işte Kosova'yla milli takım performansına başladı. Şu an tatildeyim. Ailemle keyif yapıyorum. Sezonun yorgunluğunu atıyorum. Mallorca'da iyi bir ikinci yarı geçirdiğimi düşünüyorum. Evet, Türkiye'den ve Avrupa'dan, yurt dışından benimle ilgilenen bazı takımlar var. Ama transferimle ilgili ilk söz sahibi ben değilim. Çünkü Lazio'nun benden bir bonservis beklentisi var. Ee, Lazio anladığım kadarıyla Vedat Muriç'i kiralık olarak değil, bonservisiyle vermeyi düşünüyor. Ama Türkiye'yi çok özledim. Türkiye'ye gelmeye çok sıcak bakıyorum şeklinde birebir cümlelerini buradan e, özel bir bilgi olarak paylaşalım arkadaşlar. Lazio Vedat Muriç için devre arasında bonservisiyle gönderme isteğini kırmıştı. Çünkü çok beklediler. Kimse bonservisine para vermedi. Daha sonra Mallorca çıktı. Oradan ya beş yüz ya bir milyon euro bir kiralama parası aldılar. Vedat Muriç Mallorca'ya gitti. Bu süreçte de yirmi milyon euro civarı bir rakam almışlardı. Yani ben on on iki seviyelerinde bir e, rakam istediklerini biliyorum. Ama on on iki milyon euro da Avrupa standart, yani sadece Türkiye değil Avrupa şartlarında da büyük bir rakam. Bu rakamı kimler verir, hangi takımlar verir emin değilim. Yani bu süreç biraz daha ilerleyecek. Sanki Lazio devre arasındaki tutumunu sergileyecek. Yani bonservisle alan çıkmayınca sanki İbre biraz daha kiralığa kayacak. O zaman Galatasaray'ın ya da diğer Türk takımlarının şansı biraz daha artabilir. Vedat Muriç'in ilgisi bu şekilde. Okan Buruk'la çok yakın bir ilişkileri var. Okan Buruk'la daha önce beraber çalıştılar. Okan Hoca'ya da başarılar diledi. Ee, kendisi Okan Hoca ile beraber iyi bir çıkış yakalamıştı gerçekten. Okan Hoca ile de iyi bir ilişkiden olduğunu söyleyelim. Onu belirtelim. Ee, Galatasaray gündeminde de şunu da söyleyeyim.
Kaan Ayhan Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden bir tanesi. Telefon trafiği yaptım. Bir şeyler yakalamak için. Kaan Ayhan şu an İstanbul'da. Tatilde. Benim telefon trafiği yaptığım kişi aynen bana şunu söyledi. Okan Buruk nerede dedi. İstanbul'da dedim. Kaan Ayhan nerede dedi. İstanbul'da dedim. Sonra görüşme olabilir mi dedim. Telefonu sonra konuşuruz diye kapattı. Bazen böyle bilgileri bölük pörçük alabiliyoruz. Yani bizler muhabir olarak her şeyi kovalıyoruz. Sinekten işte böyle yağ çıkarmaya çalışıyoruz. Ama Kaan Ayhan konusunda da Galatasaray'ın listesinde olan bir isim. Hatta Cenk Ergün'ün de Sassuolo ile temaslara başladığını e, yine telefonla konuştuğum kişi kişiden teyit ettim. Oyuncu tarafı ile ilgili bir durum bu. Sassuolo'nun da bir bilgi vereyim. Normalde Beşiktaş ve Trabzonspor'un geçmiş transfer dönemlerinde Sassuolo ile çok yani illallah ettirmişti Sassuolo bizim kulüpleri. Hem Beşiktaş hem Trabzonspor'u. Satma niyetleri yoktu ve çok uğraştırdılar. sekiz milyon euro, yedi milyon euro. Sadece şunu söyleyeyim. Kaan Ayhan'ın rakamları artık yedi milyon euro, sekiz milyon euro değil. Ve Kaan Ayhan konusunda Sassuolo'nun geçmiş transfer dönemlerindeki katı tutumu şu an yok arkadaşlar. Ha bu iş dörde mi biter, dört buçuğa mı biter, beşe mi biter? Onu şu an kestiremiyorum. Ama telefonda öğrendiğim net bilgiyi şunu söyleyeyim. Bir, Kaan Ayhan konusunda Sassuolo'nun geçmiş, geçtiğimiz transfer dönemlerindeki beklentisi çok yüksekti. Artık o yükseklik, o katı tutum yok. Onu söyleyeyim. İki de Kaan Ayhan İstanbul'da. Ben Galatasaray'ın İstanbul'da Kaan Ayhan'la bir görüşme gerçekleştireceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, yani bir ipucu verildi çünkü oradan bana. Bu yayından önce direkt telefonla konuştum açıkçası. Hemen de sıcak bir bilgi olarak onu da söyleyeyim. Kaan Ayhan konusu. Gelişmeler oldukça Kaan Ayhan konusunda yine videolarda, önümüzdeki videolarda devam ederiz. Onun dışında arkadaşlar Beşiktaş'a geçeceğiz. Weghorst ismi. Şimdi Weghorst Beşiktaş'ın bir numaralı forvet adayı. Çok Nisan ayından beri Beşiktaş'ın listesine aldığı, istediği isimlerden bir tanesi. Şimdi Weghorst'un Bundesliga'dan bir beklentisi vardı. Hem Frankfurt hem Dortmund. Dortmund Sebastian Haller transferini artık bitirme aşamasında. Frankfurt Lucas Alario transferini transfer ediyor. Şimdi Weghorst'un Almanya'daki beklentisi isteğini çok karşılayamadı bu gelişmelerden sonra. Geçtiğimiz haftalarda Beşiktaş profesyonelleri, Beşiktaş yöneticileri bu transferin gerçekleşme ihtimalini yüzde kırk dokuz, yani bir tık daha geride görürken dün itibariyle bu Frankfurt ve Dortmund'un transfer politikasındaki yaşanan sıcak gelişmeler sonrası telefonla konuştum, yöneticilerden bilgi aldım. Artık bana yüzde kırk dokuz diyen isimler yüzde elli bir demeye başladılar. Yani sanki zemin artık Beşiktaş'ın lehine doğru ilerlemeye başlıyor. Ama transferde yine Abdülkerim Bardakçı örneğinden e, bahsedecek olursak, yani Fenerbahçe anlaşıyor ama çocuk Fenerbahçe anlaşamıyor. Transferde dengeler o kadar çok kaygan, o kadar çok değişebiliyor ki yine de bitti, kesin oldu, geldi ifadelerinden kaçınıyorum. Ama görüntü şu, geçtiğimiz haftalara oranla Beşiktaş'ın umudu, Beşiktaş üzerine gerçekleştirilecek bu geri dönüş bir tık daha bence olumluya kaydı. Bir tık daha olumlu bence. yüzde kırk dokuz elli bir oldu. Artık karar bekleniyor Weghorst'tan. Weghorst'u Beşiktaş çok istiyor. Valerien Ismael'in bizzat görüştüğü isimlerden bir tanesi. Onun dışında Beşiktaş'ta Muleka konusunda yine Valerien Ismael'in istediği isim. Muleka'ya Avrupa'dan bazı teklifler de var. Beşiktaş profesyonelleri Muleka ile görüşüp İstanbul ve Beşiktaş konusunda olumlu bir geri dönüş aldı. Standard Liège'in beş milyon euroluk bonservis beklentisi var. Mazembe kulübünün yüzde elli opsiyonu var çünkü orada. Ama ben beş milyon eurodan indirim yapacaklarını, yani Beşiktaşlı yetkililer bu transferin üç nokta altı üç nokta sekiz arasında bir rakama bitebileceğini söylediler. Herkes yüksekten başlıyor ama o daha sonra pazarlıklarla düşüyor. Yani ben dört civarına Muleka'nın bitme durumunun olduğunu düşünüyorum. O da biten bir isim değil ama görüşülüyor. Transferin bitirilmesi için yoğun uğraş var. Avrupa'dan da isteyen takımlar var. Transfer süreci çok kolay yaşanmıyor açıkçası. Muleka konusunda da görüş bu. Christian e, Fassnacht transferi var. E, Young Boys'ta oynayan bir isim. Beşiktaş'ın bir nokta iki milyon euroluk resmi teklifini Young Boys kulübü kabul etmedi. Beşiktaş'ın bugünlerde yeni bir ikinci resmi teklif göndermesini bekliyorum. O da uzun zamandır izlenilen scout'tan olumlu rapor olan isimlerden bir tanesi. Bir başka kanat oyuncusu Ondrejka vardı Beşiktaş'ta. Ondrejka da kulübünün fiyat yükseltmesinden dolayı Beşiktaş geri adım attı. Şu an beklemede. Ondrejka konusunda bir gelişme yok. Çünkü iki buçuk milyon euro yaklaşık bir rakam konusunda Beşiktaş orta, e, bir prensip anlaşma sağlamıştı. Çocuğa diğer takımlardan gelen teklifler sonrası kulübünün, Elfsborg kulübünün rakam yükseltmesi Beşiktaş'ı biraz çileden çıkarttı. Tamam dedi Beşiktaş, o zaman siz bilirsiniz dedi. Şu anki görüntüde masadan kalktı. Ama bu gelişmeler değişebilir. Yarın kulüp fikir değiştirebilir. Yarın Beşiktaş rakamı arttırabilir. O yüzden biraz şey bakıyorum ama an itibariyle en azından şu an beklemeye geçildi. Beşiktaş'ta da güncel, önemli, merak edilen konular bunlar. Fenerbahçe'ye geçeceğim. Fenerbahçe'de Emre Mor transferi çok konuşuluyor. Karagümrüklü yetkililerle konuştum. Karagümrüklü yetkililer Fenerbahçe ilgisini doğruladılar. Evet, son zamanlarda Fenerbahçe'den başkanlar düzeyinde bir görüşme gerçekleştirildi. Durumu soruldu, fiyatı soruldu, isteniyor listelerinde. Emre Mor konusunda şu bilgiyi vereyim. Emre Mor Celta Vigo'dan gelirken, Karagümrük'e imza atarken menajeri opsiyon koydurdu arkadaşlar bonservisine.
Opsiyon ne? yüzde elli. Yani Emre Mor Karagümrük'ten başka bir takıma giderse yüzde ellisi oyuncu tarafının. Emre Mor beş milyon euroya gitti. Bu yapılan anlaşmada iki buçuk milyon euro Emre Mor tarafına gidecek. Sanıyorum bu pay maddesinin yüksekliği Karagümrük'ü biraz transferde sıkıntıya sokuyor. Çünkü Fiorentina'nın üç milyon euro üzeri üç buçuk milyon euro yaklaşık bir teklifi vardı. Ee, Karagümrük'e İtalya'dan da Emre'yi isteyen takımlar var. Hatta ve hatta ve yakın çevresine, yani İtalya'dan isteyen takımlar var. Türkiye'den de isteyen takımlar var. Henüz kararını vermedim şeklinde bir açıklaması var. Biz muhabir olarak, yani yakın çevresi, arkadaşları, Instagram'a takip ettiği herkes bilgi almak için gerçekten inanılmaz takla, takla atıyoruz neredeyse. Emre Mor konusunda da Fenerbahçe'nin ciddi bir ilgisi var. Görüşmelerde ciddi bir yol alındı ama Fiorentina'nın da bir teklif var Emre'ye. O da masada duruyor. Emre ile olan protokol bence biraz Karagümrük'ü sıkıntıya sokuyor bu transfer sürecinde. Çünkü alacakları atıyorum dört milyon euronun iki milyon eurosu oyuncu tarafına gidecek. Bence bu Kara, yani Fenerbahçe'nin Emre Mor'la bir transfer pazarlığı dışında bence Karagümrük'ün oyuncu tarafıyla da bu maddenin payının en azından bir miktar azaltılması konusunda bir pazarlık olduğunu hissediyorum Emre Mor konusunda. Fenerbahçe görüşmelerde iyi bir yol aldı. Ee, artık Türkiye'den zaten en istekli takım Fenerbahçe. Kulüpler Birliği'nde Süleyman Hurma'ya, Sayın Başkan'a Beşiktaş ve Galatasaray, pardon Beşiktaş ve Trabzonspor'da bir durum sormuş ama Fenerbahçe kadar ciddi değil. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe bu işi bitirmek istiyor Emre Mor konusunu. Oyuncunun temsilcisi e, İtalya'da, oyuncu tarafının yakın zamanda hem Karagümrük'le işte bu pay maddesinden dolayı hem Fenerbahçe ile görüşme gerçekleştirmek için İstanbul'a gelmesi bekleniyor artık. Fenerbahçe'den de Emre Mor'u artık mutlu sona doğru iş gidiyor ama Fiorentina'nın teklifi de unutulmasın. Bu işler belli olmuyor. Bazen fikir değişiklikleri, onu da söyleyelim. Biraz transferde yavaş yavaş gitmek lazım. Antalyaspor çok hareketli arkadaşlar. Niye hareketli? Antalyaspor'un iki tane futbolcusu var. Bir tanesi Fernando, Galatasaray ilgisi var. Bir tanesi Haji Wright, Trabzonspor ilgisi var. Antalyaspor, Fernan, bir kere Fernando'nun bir milyon euro serbest kalma maddesi var. Antalyaspor bir Temmuz'da sezon açacak. Fernando'nun yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran gibi Antalya'da olması ve yüzde konuşup geleceğiyle ilgili bir karar vermesi bekleniyor. Fernando'yu Suudi Arabistan Al Nassr kulübü teklif yaptı. Resmi teklif. Ondan sonra Al Şabab kulübü resmi teklif yaptı. Al Nassr'ın yaptığı resmi teklif Al Şabab'a göre daha yüksek. Galatasaray'ın da bilgisi olduğunu biliyoruz.
Fernando henüz kararını vermedi. Antalyaspor'da oyuncunun kalmasını istiyor. Nuri Şahin çok istekli bu konuda. Fernando da yirmi sekiz yirmi dokuz yani bu ayın sonlarına doğru Antalya'ya gidip yüzde ger- görüşme gerçekleştirdikten sonra geleceğe ilgili karar verecek. Diğer futbolcu önemli, Haji Wright. Haji Wright'le ilgilenen takımlar. İşte Basel Haji Wright'le ilgileniyor. Hatta Basel Zeki Amdouni ile de artık e, son aşamaya geldi. E, Lausanne form, forvetiyle. Basel'in Haji Wright için resmi bir teklifi var. Hull City'nin Haji Wright için resmi bir teklifi var. Trabzonspor'da Haji Wright için Danimarka kulübüyle görüşüyor. Antalyaspor'da görüşüyor. Antalyaspor, evet, Haji Wright'ın ilk tercihi Antalyaspor'da kalmak. Çünkü kulübü üç milyon euroluk bir bonservis bedeli beklentisi var. Antalyaspor opsiyonun tarihini kullanmadı. üç milyon euroyu da vermek istemiyorlar. Daha makul seviyelere bitirmek istiyorlar. Benim Hull City için bildiğim rakam yaklaşık iki milyon euro. Haji Wright için Hull City'nin teklif ettiği rakam. Şu an için Haji Wright'te de bir şey yok. O da toplanma öncesi Antalyaspor'da Fernando'ya işte Antalya'ya gelecek, netleşecek. Haji Wright konusunda da ay sonuna doğru e, bugün günlerden yirmi dört Haziran. Danimarka kulübü yirmi sekiz Haziran gibi toplanıyor arkadaşlar. yirmi sekiz Haziran'da Haji Wright e, Danimarka kulübünün kampında olacak. Onların oyuncusu çünkü. Oradaki oyuncunun tutumu, oyuncunun isteği, oyuncunun baskısı geleceğiyle ilgili bir karar ver- verecek. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'da Umut Bozok'un da son durumuyla hakkında bilgi vereyim. Umut Bozok'un yıllık maaş beklentisi yüksek. Trabzonspor, Fenerbahçe'nin Abdülkerim'de yaptığı gibi biz bu maaşları karşılayamayız, veremeyiz diyerek şu an görüşmeleri durdurdu arkadaşlar. Ee, biraz Umut konusunda beklemeye geçti Trabzonspor. Oyuncu tarafının Galatasaray'dan bir teklif alma isteği de var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Zaten Umut yaptığı her açıklamada Galatasaraylı olduğunu söylüyor. Umut Bozok konusunda Trabzonspor için bir şu an bekleme durumu var. Marlon konusunda Shakhtar'la Trabzonspor kiralık olarak görüşmelerini sürdürüyordu. Oyuncunun bonuslarla beraber üç buçuk seviyelerinde bir beklentisi var. Trabzonspor bu rakamı veremeyeceğini ifade etti. Oyuncuya İtalya'dan da isteyen takımlar var. O transfer gelişmesi de şu an için Umut Bozok'ta olduğu gibi beklemeye geçti. Arkadaşlar onu hemen bilgisini vereyim. Notlarıma bakıyorum. Başka konuşmadığım Trabzonspor ikinci kaleci olarak Göztepe'den İrfan Can Eğribayat'la görüşmelere başladı. Bunun özel bir bilgisini vermiştim geçtiğimiz günlerde. Göztepe'den bilgi aldılar. Durumunu sordular. İrfan Can için Trabzonspor'un düşündüğü isimlerden bir tanesi Çaykur Rizespor kalecisi Gökhan Akkan. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor elimden geldiğince son bilgileri sizlere ulaştırmaya çalıştım. Bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda sizlerle tekrar görüşmek üzere.